Heç nə, canım düzəlmir.
Tamam düzü kaç kişisiniz?
Kişidən söz, söz getmir, keşfət problemi oldu.
Tam kaç kişisiniz söyle.
dörd min yeddi yüz. O deyil, sorun. iyirmi on beş dəqiqə qalıb. Mən beynim sıralamadadır beynim. Yenilədim deyə elə oldu, bilirəm, hə.
Doğru doğru.
Hamı ekranı tıklasın, zəhmət olmasa. səkkiz min qaldı on doqquza keçmək üçün.
Delila teşekkürler. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Kaç dakika var şeyin bitmesine?
Yo, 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 Muşlu çox sağ ol.
Kaç dakika var bitmesine?
Narahat olma, na, mən iyirmilidəyəm. Əsas iyirmilidə qalsam, indi tam iyirminci sıradayam. iyirmidə qalsam superdir. Qalmasam çərçəvə.
Tamam sen her an yirmiden de çıkabilirsin. O zaman onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hamımız Nia'nın tarafına geçiyoruz.
Ədə!
Destekler Nia'ya yirmi değil on dokuz olsun. Seninle on dokuz arasında kaç K var?
səkkiz.
sekiz K. Direkt seni on dokuza taşıyoruz ki. Nia'ya hep birlikte sekiz K atıyoruz. on dokuza girsin abi. Siz...
Furkan. on altı.
Oy, vallahi helal olsun.
Çox sağ olun.
Sıralamaya nereden bakıyoruz? O biz Türkiye'deyiz arkadaşlar. Onlar Azerbaycan sıralamasında.
Fir, çox sağ olun.
Yo yo bu hafta inşallah alıyorsun. Son beş saniye.
Ay meleğim diye gittin.